Ferda kanka, kanka geldim söyle sana iki dakika şarkı. Of, yiyiz daha of. Ya çok. <laughs> çok yiyiz seni kitabın tadında. Daha çok, daha çok. Dur Aga dur. Baştan başlatalım. Buraları Başla. bilmiyorum. Başlıyor. Daha usturuyormuş. E, Bana böyle bir şeyler söyle ki dün dururken

Aga. Dinliyorum Aga? Aga. <laughs> <laughs> Süper sesim var. Gerçekten bir numara. Aga, ben de o yarışmaya katılacağım. Hani sen ikinci olmuştun ya. Karaoke, birinci. Üçüncü. Aa, oğlum 30 kişi arasında ama. Ha? Bana atsın o siteyi Aga, ben de katılacağım İngilizce o yarışmaya. İngilizce şarkılar var. Ha? İngilizce şarkılar var orada. İngilizce şarkılar var diyorum orada. Ananın var ya Türkçe koysun adı da ya. Melanı orada Türk Türk ses değil ki Malos. Aga oraya var ya. Türk halk sanat müziği koysunlar yemin ediyorum birinciyim. Alıştı. Işte. Aga ben çıkıyorum ben Çıkıyorum görüşürüz.